Aldım.
Kaldığımız yerden devam.
Atıyorum geri bana geliyor.
Video uzun olmasın diye mecbur kesiyorum.
Tamam tamam.
Çünkü az önceki kırk dakika olmuştu. Şimdi tekrar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine akşam oldu. Ve Nuri Baba yine öldü. Yine yollarda. Bakalım inşallah sabaha kadar ölmüş olur.
Abi akşam oldu. Ne yapacağız?
Hem de ne akşam oldu var ya.
Başka bir şey isteyen var mı?
Gel şuradan seri bir ev yapalım da şimdi şurada bir konaklama için. Seri bir şekilde odun kazsanıza.
Geldim o evin
Kanka ahtapot. Ya ne, ne işi var burada yani benim nasıl oraya koymamış?
Al. Al. Al.
ensendeyim aslanım.
Ver. Geldin mi?
Ekmek burada.
Tamam dur. Şuradan hemen geçici bir kulübe gibi bir şey yapayım da başımızı sokalım içeri.
Altı kişi nasıl sokuyoruz ona? Bir.
Çeksenize.
Kaç? Beş kişi.
Bloklamasana bunu.
Nuri al yatak.
İçeri gel, içeri.
Nuri al.
Hı.
Ya şu küçük piçi başımdan alın hele.
Ah.
Ee,
Lan vurma lan bana vurma.
abla sen baltayı almadın mı? Geri bana gelmiş galiba.
Birkaç tanesi alamadım. Bu beni öldürecek ya.
Patlayandan mı?
Öleceğim.
Gel gel içeri gel,
Oy üç tane var.
Anası babası geldi.
içeri gel, içeri atlayın, içeri atlayın, gelemezler gel.
Geldi.
Ay la küçük zombi vursanıza. La oğlum bu küçük zombi vur anasını satayım, beni de öldürecek.
Orada çiçeklerim vardı benim.
Ben de öldüm. Aa ölmemişim lan. Azıcık canla kaldım valla. Abo. Başını koyacaksın, direkt yatacaksın. Çiğ et met ne var ne yok pişirmek istediğin şeyleri şuraların içine atın da. Ben de şurada demir pişireyim.
Etme. Şimdi bu senin etlerini pişirdim o zaman.
<laughs>
Bir tane atabiliyoruz abi. Üstüne sürükleyince hepsi geliyor değil mi?
Hı?
İki tane var, hepsini atayım mı?
At at hepsini at.
E, attım ben oraya.
Kanka aynı aynı etten olması lazım.
Neyin aynı? Tamam dur.
Geldim. Nereden gireceğim?
Giremeyeceğim, kapı açacağız sana.
Nereden nereden geldin? Sana gel kırayım, gel gel. Gel şuraya kırdım gel.
Buradan kırdım gel. Abla.
Her yeri kırdık zaten.
Alperen.
Burayı kırdım.
Hı.
Şimdi bu
E, burayı geri nasıl?
Ne itemin vardı söyle, atsınlar sana.
sen buraya gel. Şimdi ben sana
Valla balta lazım bana. Çiçek miçeğim vardı onlar yani.
bir dakika, dur.
Hepsini atalım.
Değil bunlar değil. Bun- Bunlar mı?
Gençler herkes bir yatak kurup yatsın.
Al. Bir saniye.
Benim yatak da doğru herhalde.
Al bunu da.
Tamam.
Sonra bunları da al.
Ne bunlar? Bunları
Pişmişleri
Sonra bunları da al.
pişirelim ya.
sonra yiyebiliyor muyuz ilk mesela?
Bunu da al.
Oğlum üstüne şey kurmasanıza. Efendim Ali?
Yanlışlıkla bastım.
Pişmiş bifteği sonra yiyebiliyoruz mu?
Tamam. Bir tek şu kaldı.
İyi biliyorsun yiyorsun, bekletebiliyorsun.
Al bunu da al.
Her zaman her zaman.
Şey, yok yok.
Envanterinde kalsın, istediğin kadar kalsın, çürümüyor.
Bir de baltalar vardı benim. Hikmet bana yapıver bari
Abla
Yapacağım yapacağım.
bir tane.
balta hangisini istiyorsun abla?
Ben yapıyorum abla sana.
Galiba ben aldım abla. Hangisiydi abla?
Yok fark etmiyor. Kalsın sen de ben yenisini yaparız. Onlar önemli bir şey değil zaten.
Arkadaşlar benim bir yumruğum kaldı. Size güven.
<laughs> Nuriye de yapın bir tane.
Kankam şimdi size her şeyi yapacağız.
Hikmet kendine don yapmışsın. Hani de?
Yok o sandıktan çıktı ya.
Ee, Buse abla. Neredesin?
Parlıyor değil mi? Bak.
Hayır lan.
Harbi
Donum parlıyor.
Yakışmadı.
Karı eteği giydim oğlum ben.
ben dedim ateşin önünde parlıyor herhalde dedim.
Yok ya.
<laughs>
Nuri abi.
Bizden habersiz
Adamın kendine ka
Bak atıyorum sana da kazmayla
giymiş.
kaliteli don yaptı.
balta. Nuri abi.
Heh.
Yakışmadı.
Bana baksana abi. Bak arkanda. Kazmayla balta var bak. Bana geldi geri.
Atsın sana Alperen.
Dur.
Gençler herkes yatağını kursun köşeye yatsın.
Ha, eyvallah Alperen.
Musa gel buraya.
Ne?
Yatalım artık biz de.
Ne demek abi?
Al sana çiçeklerin. Senin çiçeklerin bana gelmiş al.
Bana geliyor.
Ben yatınca benim yazı çıkıyor. Onu nasıl kapatacağım?
Ne olur bir şey olmuyor, kendinden gider.
Buse abla. Ha tamam.
Ne oldu?
Gençler hadi herkes yatsın.
Uyandım bir.
Nasıl yatıyoruz oğlum?
Kanka yatağı, yatağı yere koy, üzerine sağ tıkla yatarsın. Nasıl yattı? Oğlum normalde nasıl yatıyorsun ama?
Ha,
<laughs> Nasıl yatıyorsun? Ayakta yatamıyor da kafanı kanka yukarı doğru as.
Nur abi gece gidip yatağa saatmişim. Kendi yatağım.
Tamam hadi.
Alperen sen benim yatağımda mı yattın?
yirmi tane et atmış. Bunlar ya şimdi şöyle, taşı olan var mı? Kırık taş.
Var.
yok baba.
Var. İki tane.
Başka fırın yapsan,
Taş
iki altmış dört var yani.
fırın yapıp ta şey şey taştan fırın yapsan hemen.
balta var.
Koy şu etler hızlı pişsin, yoksa biz sabaha kadar buradan çıkamayız. Ali?
Arkadaşlar bir şey sorabilir miyim?
Ben yukarı çıkamadım.
Heh.
Bekle geliyorum.
Heh, heh.
Biri göğe çıktı. Kim o?
Benim.
Alperen'dir. Kim olacak?
Bir şey diyeceğim. Ben elimdeki bu pişmiş eti nasıl yiyeceğim?
Sağ tık.
Sağ tıkla yiyorsun abi.
Hmm.
Hadi şuradan devam.
Saatke basılı tutacaksın ama.
Aynen.
Ya buluruz ya.
Oo burada kömür var lan, bu kömürleri kazsanıza.
Wow, her yer.
Ben çok aldım.
Ne oluyor?
Ben buradan geldim. Bu taraftan geldik biz. Ha bak ben burayı kazmışım.
Allah Allah.
Evet.
Lan gene canım gitti.
Ben burayı kazdım.
Lan.
Ya harita bok gibi çalışıyor. Çalışsa düzgün bir şekilde nereden geldiğimizi bilsek.
Bayağı kömür var bu arada.
Kömürler çok işe yarıyor.
Şu toprağın rengi ne kadar güzelmiş.
Onları ev, evcilleştirebiliyor muydu?
Neyi?
Papa.
Hı.
Neye?
Papağan mı?
Hı hı.
Papağan var lan yine.
Evet.
Allah Allah.
Ama hepiniz birbirinize benziyorsunuz. Hepinizde taç var. Kafam karıştı.
Pezevenkler. Taş takmayın lan.
<laughs> Hepiniz birbirinize
Kim lan o taç?
Şuradan gelsenize ya.
benziyorsunuz.
Şuraya gidelim hadi. Ha bak şu an harita düzeldi aynen.
Ya bu siyah yünü kim attı? İlk mi siyah yünü sen mi attın?
He.
Siyah yün sonradan ne kadar lazım? Ya siyah yatak yapmak istersen.
Hmm, yeni siyah koyun keseriz.
Ya burayı kim kazdı abi?
Bizden biridir.
Hı hı.
Abi
Şey, bir de bende sandık vardı.
Shift'li köşelerden düşmez.
Sandık da aldınız değil mi yerden?
Yani evde güzel bir yer bulalım, ev kuralım da bir. Bir bu araziyi keşfeden burası güzel gibi. Olmadı burada bir yerleşik hayata geçeriz.
Hı. Bak burada aynı.
Aha. Katır buldum, katır.
Hı. Ben önündeyim bak.
Burada hayvan da çok da o yüzden burayı özellikle istiyorum. Oy, beyaz at buldum. Oğlum keşke benim olsan var ya.
Ben buradan geldim o.
Şimdi sana nasıl bineriz? Şunu atsam.
Buradan gelebilir miyim?
Şunu şöyle yapsam.
Karşıya geçiyoruz. <laughs> Nilüferlerin içine.
<chuckles> Zaten oradan gelmedik mi abi?
Hayır hayır buradan geldik. İnşallah sizi bulabilirim.
Oğlum keşke kayış işin olsaydı ya. Seni bağlardım valla.
Siz nereye gittiniz Hikmet?
Ben şu an eksi yedi yüz seksen beşteyim.
Acaba kaldın mı orada? <laughs>
Abla ben bir şey anlamadım.
Ne hırçın atmıştım birader ya.
Yemin
Gel gel buraya gel.
Neyse bilmiyorum sana, vazgeçtim.
Hava basınca bak ben gözükmem lazım.
Nuri?
Alperen nişan almayı öğrendi abi.
Nuri?
Benim kanka. Ne canım?
Ne yapıyorsun lan sen?
Hikmet eksi
Şerefsiz.
Eşeğe
beşteyiz şu an. Ee?
Dümdüz bir arazimiz var şurada. Şuraya artık yerleşik bir hayata geçelim. Şurada bir şu otları bir temizleyin. Sonra bol bol odun kazın.
Ali iki yatak da sen geç, benimkini atsana bana.
Ha? Çalmışım abi.
Ayıptır ya.
Kendi yatağıma attım ha.
<laughs> Benim yatak çok mu güzeldi Ali? Niye benimkini aldın? Ali arkadan baltayla vur tek ye.
Ha, arkadan bulmam.
Zıplayıp vur.
Sinsi yatak.
Arkadan değil mi?
Uzman kurt.
Arkadaşlar.
Kral öldü. <laughs> Yaşasın yeni kral. Gençler hadi biraz odun toplayın da şuraya artık bir şey yapalım ha. Yerleşik hayata geçelim. Herkes aynı renk odun toplasın ona göre bakın.
Bilmiyorum.
Salma salma ağaçlar getirme. Ha şundan elma düşürdü lan.
Benim
Nuri abi bir getiriyor turuncu ağaç.
<laughs>
Nereden buldun <laughs> bilmiyorum.
Ha, bir Alperen gördüm.
Şimdi şöyle şu sınırlarımızı şuradan başlatacak. Çekilin.
Oğlum ne toplayayım Hikmet abi?
Ağaç aç.
Kaç tane?
Yani küçük.
Kaç tane toplarsan kanka.
Oğlum ben bu kadar odun ne yapacağım? Bayağı odun oldu ama.
Tamam yeter yeter kalsın.
Odunu tahtaya çevirmeyi öğretmeye çalışıyorum ama <laughs> anlatamadım.
Tahtaya çevir. Tavanı kapat, yeri kapat kanka.
Çevirdim. Çevirdim onları ya.
Ha iyi, tamam o zaman. Bak bu boş kalan yerleri kapat. Kıracak mı bunların hepsini şimdi?
Hı hı. Zemini komple tahta kanka.
Heh. Tamam, süper oldu. Designed by Hikmet Pro. Lan bu cam niye böyle olmuş? Ana burayı kötü yapmışız. Burayı da aynısını yapacak.
Sen yapmadın abi. Orayı ben yapmışımdır ya. <chuckles>
Aa, tüh.
Hmm.
Çaktırma.
<laughs> Şimdi bir, iki, üç, dört, beş.
Ee, Bunların rengini sonradan değiştirebiliyoruz peki.
Yok ama tekrar yaparsın. Siyah yün bulunca.
<chuckles>
Gri yün var bunun. İki tane daha gri yün bulabilirsen. Gri yatak da olur. Mavisi de var ama köylülerden buluruz zaten renkli yatak. Hikmet yatağını şuraya koysana.
Ne koydum?
Pembe yatak var. O şey yünün rengini değiştiriyor zaten. Yünü boyuyor. Yatağı değil de. Bak camları kırdı gözümün önünde.
Biri cam kırıyor. Kim? Ben kırmadım abla.
Sokarım camını zaman.
<laughs> Yok yok Hikmet.
He.
Tamam, süper oldu gençler.
Kapı nerede?
Yok.
<laughs>
Yok abla.
Kapı yok.
Lan tüh, tam video diyorum, kapı nerede dedi. Kapı kalmış gençler, unuttuk.
Uzaktan eğitimle inşaat mühendisi olmuşum.
<laughs> Kapıyı.
Kapı.
<laughs> Online eğitim inşaat mühendisi. Onu da olsun şimdi ne yapayım ya kapıyı.
Sana bir şey soracağım. Şu kötü oldu. Buralar artı buralar kare oldu. Böyle garip bir şey oldu.
Bence de.
Onu düzelt düzeltiriz. Gel içeri gel gel. Nuri Nuri
Xbox'tan şey mi
Ya
öleceksin lan.
açık abi?
dışarıda beni öldürecekler.
Kanka adam sana vuruyor, Nuri zıplıyor oğlum, zıplamasana, vur adamı lan.
Öldüm.
Abi orayı kapatalım. Kapıyı sonra yapalım.
Dur. Dur dur kapı yapacağım, kapı kapı. Kapı nasıl yapılıyor?
Ben yattım kardeşim.
Yapmayın ya, şu kapıyı yapalım da.
Boş ver abi. Açık olsun. Yaratıklarla arkadaş olalım abi.
<laughs>
Ok atıyorum.
Geceler sırdaşım
Alperen'e bak.
Bir şey söyleyeceğim
oldu.
Keko oturuşu yapayım sana abi.
ya. Biz evi kurduk buraya ama Hikmet.
Hı.
Bana bak.
Keşke suyun yanında olsaydık. Balık tutmak için.
Su getiririm ya.
Değil mi?
Heh.
Abi arkana bak abi, keko oturuşu yapıyorum bak.
Suyu nasıl getir?
Fırın.
Lan neredesin?
<laughs>
Evet. Açın şu kapıyı.
Oğlum hayırdır lan?
<laughs> Oğlum hayırdır lan?
Uy camdan vurdun.
elli kuruşun var mı lan? Nasıl ama onu ne oldu? Designed by Hikmet Pro böyle yapar gençler.
Fena.
Unutmayınız. Gençler videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım.
Evet.
Serinin devamı gelmesi için yorum yapmayı mutlaka ihmal etmeyiniz. Hadi hoşça kalın. Sağlıcakla kalınız. Bay bay. Bay bay diyorum ama gidesim de gelmiyor ama mecbur gençler, video çok uzun oldu. Üçüncü videoyu da hemen çekip bitireceğim, hiç merak etmeyin. Hadi hoşça kalın.